Niçin ölebilirim? Ne için ölebilirim? Bilgisayarın arkasındaki çocuk dediğine göre yetenekliyim. Yaşayan halimle beni kabul ettiklerini göremeyebilirim. Kapanırsa bu bedenim, yarın kesin ana sayfana düşebilirim. Hikayem bitince gez hikayeleri, suratımı göreceğine eminim. Bu çocuk ne kadar yetenekli değil miydi? Bu Motive değil mi? Desteğin için teşekkür ederiz. Biz hayattayken bunu görebilirdik. Şimdi gencecik bir bedenin daha bu oyundan çıkıp gittiğine sevin. Cenazem kalabalık olabilir. Hatırla kardeşimiz Vio gibi. Veyahut birkaç güne mezar başında sadece göreceğim ailemi. Peki ya Moti, korkuyor musun ölümden? Tupac gibi, Biggie gibi. Besse'nin sokakları ölüm peşinde gibi hissediyorsun, sıra senin. Paranoyaları gerçeğe çevir. Beslemek istiyordum yeteneğimi, bu ara korkuyorum diyebilirim. Allah'ım bir kere merhamet et, kalırım uzak dualarından. Daha da yakınlaşabilmem için mi yanına çağırdın kardeşim? Sahte ortam, yüzler, hisler, duygu yok. Bu gündem değişir, unutur gider, kimsenin ayrı yok. Ben hayattayken destek çık diye yalvaracak halim yok. Sen bunu göçtüğümde hatırlayacaksan buna ihtiyacım yok. Sikimde değil, dinlemeyin, saçmalayamam, bu kesin ve net. Nasıl tınladığım değil, önemli olmalı ritimler üstüne ne söylediklerin. Sıkıştır kelimeleri ve olabildiği en anlamlı haline getir. Bütün yaptıklarım ölünce basit bir eşlek olabilmek için değil. Olmak istiyorum ölümsüz. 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 Bırak gün gece dönsün. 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 Olmak istiyorum ölümsüz. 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 Bırak gün gece dönsün. Bırak gün gece dönsün. Hep bir açlıkla başlardı eskiden o günler. Artık var mesafe aç geçirdiğim onca günde. Artık üzülmek değil önemli, her dakika gülme. Bu güç fuzuli değil, yok edeceksen gerekli ölme. Lapus çizgini bil, bir tane daha çizeceksen ünlem. Bakan kusuru değil yaptığımı gör, gam yemeden ölme. Her an bir puşt gibi yaşarsan gerekebilir ölme. Eve herkesten sonra girdin hep vicdan.
Kör bro. Sokakları evden daha çok sevdim bak, vicdanın kör bro. Kulakların köpekten daha güzel işitti, olma kör bro. Şaraplar yeminden daha çok içildi bak da gör. Bu kattan atlasam mı diye düşündürtür bu mahalle kör bro. Kimisi bilmeden intiharda, ot güzel ve hep masamda derken ciğerin sönsün de asla sen ciğersiz olma. Melodi götürür hep bak arka sokakları ezberle seni her götürdüğünde melodi ortada rehbersiz kalma. Herkes ister ilk önce doğsun güneş, kaybolsun karanlıklar, gözler üstünde diye korkuyorum uyanmaktan. Acaba kim olacak, acaba kim olacak yanımda uyandığımda? Bedelinle gezegen, bedelinle ki bunu en sonucuna kadar götürüyor bulduğunu. Bedelinle yetenek, bedelinle mutluluk, şarkımdan çok tutmasını istiyorum uykumu.